Huzurevi sakinleri kep attı. Kırklareli Üniversitesince yürütülen Aktif Yaşlanma ve Çocukların Bilişsel Gelişimini Destekleme Projesi kapsamında eğitimlerini tamamlayan on bir huzurevi sakini, mezuniyet töreninde kep attı.
Aktif Yaşlanma ve Çocukların Bireysel Gelişimini Destekleme Projesi birinci ve ikinci yıl faaliyetleri kapsamında yürütülen yirmi Şubat ve sekiz Mayıs iki bin yirmi beş yılı arasında sekiz hafta süren eğitim programlarımızda altmış yaş ve üstü hemşerilerimizi çeşitli konular hakkında bilgilendirilmiş ve hem de hemşerilerimizin fiziksel ve bilişsel olarak daha aktif bir yaşam sürmelerine katkı sağlamış, katkı sağlamış olduk. Proje faaliyetleri yaşlı vatandaşlarımızın topluma ve özellikle sosyal hayata aktif bir şekilde katılımlarını artırarak topluma, toplum hayatına entegrasyonuna yardımcı olurken en önemlisi yalnızlık, depresyon, sosyal izolasyon gibi olumsuz durumlara karşı da koruyucu bir işleve sahip oldu. Projenin önemli bir diğer kazanımı ise yaşlı vatandaşlarımızla, yaşlı büyüklerimizle öğrencileri bir araya getirerek her iki kuşak arasındaki etkileşimi, bilgi ve deneyim paylaşımını artıran nesiller arası bir oranı ortam yaratmış olmasıdır. Farklı bir kuşağın, farklı iki kuşağın bir araya gelmesi kuşaklar arasındaki ön yargıların azaltma, bağlılığı arttırma, sosyal sermayeyi güçlendirerek bağ kuran ve köprü kuran sosyal ağlar yaratma, dayanışmayı arttırma başta olmak üzere hem gençlere hem de yaşlılara pek çok kazanım sağladı.
Proje gerçekten hepimizin çok gurur duyduğu bir proje. Örnek bir proje olduğunu Bilgin Müdürümüz de söyledi. Ee, söylediği gibi aslında bir e, belki de bir ilham oldu. Tüm Türkiye'de e, uygulanabilecek projelerin önünü açan bir proje oldu. Bu da Kırklareli Üniversitesi'ne nasip oldu. Bu bizim için bir gurur kaynağı.
Vallahi çok heyecanlı buluyorum. İçimde çekirgeler zıplıyor. Memnunum yani çok.
Atarız kepi. <laughs> Yani bu güzel bir şey oluyor tabii ki. Türk kültürüne hizmet açısından da faydalı bir şey oluyor. Ee, nesiller arası barışmak, kaynaşmak, sevgi ve saygıya dayalı bir zemin oluşturmak bakımından çok faydalı bir şey. Emeği geçen bütün arkadaşlara, kuruma, üniversiteye teşekkür ederiz.
Metin, Mehmet Taş, Abdullah Kökten, Ömer Taşan, Hüseyin amca, Hüseyin Akkoşan. Ömer Taştan.
Sizden alırım. Sizden alırım ben.
İki, bir, fırlat.